Bıçaklar ve Ekipmanlar kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Çağdaş. Bugün King K W altmış beş bin altı bin Grit kombine su taşımızı inceleyeceğiz. Küçük bir bıçak kullanacağız ama en son içerikte hatırlarsanız Belçika sekiz bin ile güzel bir şekilde parlatmıştık. Düşüreceğim. Çizeceğim bıçağımı. Elimde hali hazırda körelmiş bir bıçak olmadığı için arkadaşlar en son kullandığım bıçağın yüzeyini çitlembik ile gördüğünüz gibi ışıktan biraz zedeledim, çizdim ki bakalım altı bin giritlik kısım en sonunda nasıl bir etkiye sahip olacak. Evet, bin giritlik kısımdayız şu anda King K W altmış beş. Orta sınıfın kombine taşlar arasında çok iddialı olan bir modeli. Tabii ki bir K D S serisi değil. King'in K D S serisi var. En üst versiyondur kalite bakımından. Ama bu o seriden değil. Alt segment bir seri ama orta klasmanda çok iyi olduğunu söylüyorlar. Bakalım nasıl bir etkiye sahip dediğim anda çok ilginç. Çok agresif bir bin girit. Ciddi anlamda çok agresif. Taşın etkisi güzel. Yani sert bir taş, aşınan bir taş değil. Burada yanlış olur bin iki yüz ile kıyaslamak. Lakin Makita'ya göre inanılmaz sert. Yani hissiyat bakımından şu git gel esnasında aldığım his Makita'ya göre inanılmaz otoriter, çok daha katı, çok daha sert. Klasik King'in kendini salma durumu bunda da yine mevcut ama bu sizi korkutmasın. Önemli olan bizim için şu an işlevi. Gayet de güzel yani. Mat bir parlaklık var şu an burada. Görüyorsunuz. Biraz daha devam. Bin giritli kısmı dediğim gibi biraz agresif ama kötü anlamda değil, ciddi anlamda güzel. Bu arada çitlenmeye merhaba. Ağzını bozmak için birazcık kullandık. Taşta en ufak bir deformasyon şu an için yok. altı bin giritlik kısmına zıplayalım hemen. Heyecan uyandıran bir yüzey. altı bin girit. Bakalım sonuç ne olacak. Oo. İlginç. Bakın daha bu kadar sürmemize rağmen etkiyi görün. Ciddi anlamda çok agresif bir altı bin girit. Çok çabuk etki ediyor. Şu an hissiyatı Masahiro altı bin ile hemen hemen aynı. Sadece tek fark şu, Masahiro'ya göre çok daha yumuşak bir devinimsel hareket sunuyor size taş.
Evet, güzel. Evet evet, neredeyse Masahiro ile aynı. Değil mi? Açıkçası hissiyatı çok güzel. Hepinizin illaki aileyle alakalı ya da arkadaşlarla alakalı bir WhatsApp grubu vardır. Bizde de var. Dayımı seviyorum grubu var. Yeğenlerim kurmuştu. Geçenlerde abim tam böyle nazar boncuğu dediğim esnadaki görüntüyü almış, gruba atmış. Sonra da bana diyor ki ne dedim burada? Dedim nazar boncuğu. Canım benim ya, ben Japonca konuşuyorum zannetmiş. Sonra ablam dahil oldu işin içine. Vallahi dedi ben de Japonca konuşuyorsun sanmıştım. Sonra en büyük yeğenim Ceren. Ballım. Vallahi dedi ben de Japonca konuştuğunu sanıyordum. Bir tek ortancam Göksum. Dayısının gulü. Ben nazar boncuğu dediğini biliyordum falan modunda böyle kız tribi ergen. Canım benim ya. Harbiden anlaşılmıyor mu nazar boncuğu dediğim? Bunu merak ettim ben de şimdi, bak aklıma geldi. Çünkü birazdan beş yapıp bitireceğiz. Sonra da kağıt testine bakacağız. Sonra da yakın çekimini göreceğiz. Parlatma düzeyi nasıl? Ama açık konuşayım, başarılı. Sevdim yani, güzel bir taş. Son beş yapalım ve bitirelim arkadaşlar. O zaman nazar boncuğu. Anlaşılır bir şekilde söyleyeyim. Hatta nazar, şöyle yapalım. Boncuğu. Bu size keyif verdi mi? Hayır, vermedi. Bana da vermedi. Nazar boncuğu. Bir rahatlama geldi. Biraz toparlanalım. Evet arkadaşlar, tekrar buradayız. Girişte söylemeyi unuttum. Taş Onur Kuşbabalı adlı bir arkadaşımıza ait. Kendisi denememiz için bize gönderdi. Ve hatta dedi ki abi sende kalabilir. Mümkünse on dört Haziran'dan sonra gönder ki benim hatun öğrenmesin taşı aldığımı. Bu aramızda bir sır olarak kalacak. Sakın Onur Kuşbabalı'nın Onur Kuşbabalı'nın sevgilisine, eşine, nişanlısına bu taşı internetten yaklaşık olarak üç yüz T L'ye aldığını söylemeyeceğiz. Kanal Jack aramızda kalacak bir sır bu. Arkadaşlar genel olarak taşın hissiyatını sevdim. Yani bin giritlik kısmı belki biraz fazla agresif. Yani binden ziyade daha bir sekiz yüz havalarında çalışıyor. Hatta King'in sekiz yüzüne göre bile biraz daha agresif. Yani çok değişik bir bin giritten bahsediyoruz burada. Homojen bir yapısı var, hissiyatı on numara ama agresif. Peki bu güzel bir şey mi? Tabii ki güzel bir şey. Sonuç itibariyle nasıl talaş kaldırdığı önemlidir. Sürdüğünüz anda etkisi muazzamdır. Ve altı bin giritlik kısma gelecek olursak, açık konuşmak gerekirse altı binlik kısmı Masahiro'dan da Belçika sekiz binden de iyi. Yani fiyat performans olarak kıyasladığımızı düşünürsek, benim kullandığım Belçika yaklaşık altı yüz yedi yüz liraya denk geliyor şu anki fiyatlandırmada. Bununla kıyaslayacak olursanız daha uygun fiyatlı bir taşın aynı performansı hiç aratmayacak şekilde, ki yakın çekimden görüyorsunuz, sergilemesi hafife alınacak bir şey değildir. Yani şuradan belki görürsünüz. Bir de böyle testler yapıyorlar ya, bıçağı koyuyor böyle yansıma, işte harfler gözüküyor mu? Nereden bileyim lan gözüküyor mu? Küçücük yer zaten, yakın çekimde kullanmıyoruz şu anda. Bakalım. Şöyle tutalım bir. Çok güzel. Güzel. Alışmışım ya şef bıçağına, profil uzun olacak diye sona kadar gitmeye çalışıyorum. Haça. Haça, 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 haça. Ciddi anlamda muazzam bir taş. Sonuç itibariyle arkadaşlar ben taşı ciddi anlamda çok beğendim. Şöyle bir durum var maalesef. Türkiye'de taş bulmak sıkıntı. Şimdi ucuz yollu taşlar içerisinde yeni başlayan arkadaşlar için önerdiğimiz ne vardı? Çitlenbik vardı, makita vardı. Evet, uzun zaman yetecek bir kombinasyondur ve giriş seviyesi olarak da muhteşem sonuçlar sunar. Giriş mi orta mı diye kafayı yersiniz. Çünkü makita ciddi anlamda kaliteli ve yine King tarafından üretilen bir taş. Bu bilgiyi çok kereler paylaştım arkadaşlar. altı bin girit, her ne kadar Türkiye şartlarındaki bıçaklar için üç bin giritin üzerine çıkmayın desem de elinizde Türkiye şartlarında elli sekiz H R C'nin üzeri, yani bunun gibi elli dokuz altmış civarı bıçaklarda altı bin sekiz bin çok rahatlıkla tercih edebileceğiniz girit dereceleri. Görüntü sürekli bölünüyor, yeniden birleştiriliyor arkadaşlar. Bunun bir sebebi var. Mikrofon sesi algılamasın, siz rahatsız olmayın diye klimayı açamıyorum. Ses gelmesin diye her yer kapalı ve spotlar deli gibi yüzüme bakıyor. İnanılmaz sıcak. Ben görüntüyü kırptıysam bilin ki o ara böyle bir havluyla kurulanmışımdır. Kurulandığım halde bu seviyede bir sıcaktan bahsediyorum. Bundan sonraki içeriklerde arkadaşlar affınıza sığınarak klimayı açmak durumunda kalacağım. Çünkü böyle karşınıza çıkmak istemiyorum. Konuya tekrar geri dönelim. King K V altmış beş bin altı bin girit taşı muazzam bir taş. Ciddi anlamda muazzam bir taş. Şu an rayiç bedelini bilmiyorum çünkü piyasasına bakmadım. Bana gönderdi bunu ki kendisinin hayatındaki kadına bunu söylemeyeceğiz. Onur Bey bu taşı almadı.
Ciddi anlamda güzel ama fiyatına bakmadım dediğim gibi. Etkisine bakmak istemiştim sadece ve gördüğüm kadarıyla muazzam bir etkisi var. Taş ciddi anlamda çok iyi. Dayanıklı ve güzel. Fiyat olarak cebinize, kesenize uyuyorsa altı bin giritlik kısmı özellikle muazzam. Birçok altı bin girit denedik. Kanalda Masahiro'yu da denedik. Belçika'nın da altı bin giritlik kısmı var. Onu da denedik. Yani her şeyi yaptık hemen hemen. Ama bu kadar uygun maliyetli bir taşın bu denli bir parlatma, aynalaştırma görevi görmesi ilginç bir şey. Masahiro mesela evet çok parlak bir hale getiriyordu ama bunun kadar değil. Yalan da değil yani. Muhteşem bir şey ya. Çok iyi arkadaşlar. Ciddi anlamda iyi. Yakın çekimlerini tekrar koydum. Evet, içeriğin sonuna geldik. Şu videoları biraz beğenin de para kazanalım kanalcık. Kanal olarak daha fazla para kazanalım ki daha farklı taşlar, daha farklı ekipmanlar alalım. Şimdi bu konuya da açıklık getirmek lazım. Üretim yapma sürecindeyken malzeme tedariği, toplu alımlar, üretimle alakalı demirbaşların alınmasına yönelik yapmış olduğumuz harcamalardan kaynaklı kanalla ilgili taş alımını askıya almış durumdayım. Ve çok teşekkür ediyorum ki takipçilerimiz bize destek vermek amaçlı taşlarını ve bıçaklarını gönderiyorlar. Abi insanlar faydalansın, görsünler bu ürünün de ne gibi bir sonuç doğuracağını diyerek bize bunları gönderiyorlar. Bu üretim sürecini atlattıktan sonra her şey normale döndüğü zaman arkadaşlar eklemeyi düşündüğümüz seriler var. Nedir bunlar? Naniwa Chusea sekiz yüz ve üç bin iki taş. Shapton Glass ya da Shapton'ın herhangi bir Pro serisi olur. Artık paramızın yettiği kadar. Like basarsanız ki daha çok kazanıyormuşuz öyle. Ya da işte Serax'ın taşları. Bir sürü taş var. Ve inşallah kısmet olursa bir iki ay içerisinde de Dalstrong'un X-Large taşları gelecek. Tam dört adet dört yüz, bin, üç bin, sekiz bin. Onların da denemesini yapacağız. Taşlarla ilgili çok istek geliyor. Bunun farkındayım ama mazur görün. Bir yandan yatırım yapmaya çalışıyoruz ürünlerin geliştirilebilmesi için. Bir yandan da bunlarla uğraşıyoruz. Hepsi aynı anda olmuyor. O yüzden benim için en güzel hediye arkadaşlar beğenmeniz, takip etmeniz ve paylaşmanız. Bunu yaptığınız sürece ben her daim mutluyumdur. İçeriğin de sonuna geldik. Bir sonraki içerikte görüşelim. Hoşça kalın.